Merhabalar, kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. Dördüncü testimizdeyiz. Birinci sorumuz diyor ki bize bir nükleik asitte bulunan yapılar verilmiş. Bu yapıları bir zahmet olmazsa diyor küçükten büyüğe doğru bir sıralayınız. Klasik bir sorudur gençler. Sadece bu kısmı değişebilir, şu içeriği değişir. Geri kalan kısımlar aynı kalıp sorudur. Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe doğru sürekli sorulur. Yani buraya bazen gen koyar, DNA koyar, kromozom koyar filan, yani onu demeye çalışıyorum. Bakalım şimdi kodon dediğimiz neydi? 3 tane nükleotitten oluşan DNA parçacığına, pardon mRNA parçacığına kodon deniyor. Boyut ne? 3 tane nükleotit. Geldim burada zaten bir tane nükleotit var. Yani benim mihenk taşım burada nükleotit olursa gençler bunun üzerinden yürürsem kolay olur. Bu 1. O zaman yanına 1 yazalım. Organik baz demiş. Organik baz dediğimiz neydi? Nükleotitin içerisinde bulunan bir parça. Bir nükleotitin içerisinde şöyle bir baz kısmımız var. Bir de şeker kısmımız vardı şu şekilde. Yan tarafında da bir de fosfat vardı. Onun sadece gördüğünüz gibi bir parçası. Nükleozit dediğimiz neydi peki? Baz kısmı artı yanına bir de şeker kısmı. Baz ve şekerin birleşmesinde de şuna nükleozit deniyor. Yani burada baz artı şu kısım. Bunun ikisine birden nükleozit ismi veriliyor. O zaman şimdi sıralamak kolay. En küçük olan burada kim? 3 numara organik baz. 3 numara en küçük. Sonra bazın yanına bir de şeker koydum. Nükleozit oldu. Yani 4. Devam ediyorum. Oradan sonra ne var? Bir tek nükleotit. Yani yanına da bir fosfat eklediğinde oldu sana nükleotit. O zaman 2 numara. Son numara ne? 3 tane nükleotitten oluşan eleman 1. 3, 4, 2, 1 olacak. 3, 4, 2, 1 D seçeneği olacak. Burada nükleotit üzerinden gidersek işimiz kolay. Burada zaten soru nükleotitin etrafında dolanmış. Şunu bildiğimizde işimiz kolay. Rahat ederiz yani. RNA çeşitleri ve işlevleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? tRNA geçici zayıf hidrojen bağları oluşturur demiş. tRNA'nın tipini çizdiğimiz zaman şuna benzer bir yapı adamın içerdiğini biliyoruz. Ve bu aralarında şurada da zayıf hidrojen bağları var. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Yes. rRNA nükleoprotein yapılıdır demiş. Yanlış gençler. Nükleoprotein ne demek? Yapısının içerisinde hem nükleotit olacak Nükleotit olacak. Hem de yanında bir de ne bulunacak? Protein bulunacak. İkisi birlikte bulunacak. Mesela kim gibi? Virüs gibi. Virüs bir nükleoproteindir. Kim gibi? Ribozom gibi. Ribozom bir nükleoproteindir. Kim gibi? Kromozom gibi. Kromozom da nükleoproteindir. Yanına yazayım istersen size. Virüs dediğimiz arkadaş yine aynen. Kromozom böyledir. Kromozom aynen. Bir de kim? Ribozom. Bunların ikisinde, üçünde pardon gençler, nükleotit artı protein var. Yani içerisinde işte virüsün içinde de nükleotit var. Dışında protein kılıf var. Kromozomda da aynı, ribozomda da aynı. 3. mRNA protein sentezini kodlar demiş bize. Ne yapıyor vatandaş? mRNA DNA'dan almış olduğu bilgileri getiriyor. Doğru mudur? DNA'dan aldığı bilgiyi getirip protein sentezine veriyor. Doğru. Daha doğrusu DNA kodlar bunu. Biraz zorlamış burada. mRNA evet protein sentezi için gerekli bilgiyi sahaya sunan ilk bilgi kimden alınıyor protein sentezi için? DNA tamam. Ama mRNA'da bunu getirip ribozoma verdiği için kodlar ifadesine çok da itiraz etmeyelim. 4. rRNA protein sentezini etkiler demiş. Etkilemez gençler. Neden etkilemiyor hocam? Çünkü gençler rRNA'nın yapısı boyut olarak biraz farklılıklar var. Prokaryotlarda, mitokondrilerdeki birazcık küçük işte 25-30S civarında. Ökaryotlarda merkezde bulunan yani sitoplazmada bulunan ribozomlar birazcık daha 65-70S boyutundadır. Boyutlar farklı. Ancak görevleri, içerikleri birbirleriyle aynı oldukları için protein sentezinin çeşitliliğini belirlemede RNA görev almaz diyoruz. O zaman benim cevap ne oluyor? 1 ve 3 oluyor. Cevap anahtarında gençler C verilmiş. Hemen alt tarafa yazıyorsunuz böyle cevaplar. Evet C verilmiş ama yanlış verilmiş burada. C değil bir basım hatası ya da bir gözden kaçma bir durum olmuştur burada. Cevabı A olması lazım. Geldik 3'e. Prokaryotik replikasyon şematize edilmiş. Şimdi buna bir bakalım. Burada bir bilgi verelim. Prokaryotlardaki DNA halka şeklinde gördüğünüz gibi. Evet. Buradaki bizde yani şu şekilde helezon ya da doğrusal DNA dediğimiz bu DNA'larla onun farklı, şunu şöyle yapalım. Farkı gençler, burada birden fazla çalışma sahaları oluşuyor. Birden fazla, buna orijin deniyor. Yani şantiye diyelim. Normal doğrusal DNA'da, bu DNA'nın ismi doğrusal DNA. Doğrusal DNA'da gençler birden fazla şantiye var, çalışma alanı var. Burada aynı anda birçok usta birlikte çalışıyor. Bu yüzden bunlarda replikasyon hızlı gerçekleşiyor. Daha uzun, daha büyük bir DNA olmasına rağmen doğrusal DNA daha hızlı replike olur.
Gelelim prokaryota, onu sormuş. Prokaryotlarda ise gençler bir tane orijin yani açılım, bir tane şantiye var. Bu şantiyede burada da çok net çizilmiş. İki tarafa doğru şu şekilde çalışma devam ediyor. Bu şekilde açılım başlıyor. Aynı şekilde de replikasyon başlıyor ve sonuçları gördüğünüz gibi böyle tamamlanıyor. Karşısı da bu şekilde tamamlanıyor ve gördüğün gibi nur topu gibi iki tane DNA'sı oluyor bu. Prokaryotik replikasyonla ilgili olarak hangileri doğrudur? Orijin noktası az sayıdadır. Evet, az sayıdadır. Bir tane orijin noktası var. Doğrusalla kıyasladığından dolayı doğrusal da çok fazla. Yeni iplik sentezi iki yönde ilerler. Zaten net olarak göstermiş burada da. İki yönde ilerler. Doğru. Replikasyonun tamamlanması ile iki ipliği yeni olan DNA meydana gelmiş. Klasik bir biyoloji tuzağıdır. Bunlara çok dikkat edeceksiniz. Biyoloji soruları buradan kaçar. Ders anlatımımın yanında %20'de bunları uyarıyorum size. Bunlara dikkat, bunlara dikkat diye. Konuyu iyi bilirsin ama bu formata alışık değilsen bu soru kaçar. Replikasyon tamamlandığında iki tane yeni iplik mi oluşuyor? Hayır. Bu adam eski, bu eski, bu yeni. Bu eski kalıp. O yüzden bu vatandaşla alakalı olarak bir tanesi ipliği yeni olması lazım. İki ipliği yeni olan DNA meydana gelmez. Daha doğrusu bu şekilde yazmam doğru değil. Yani eski yeni algılayın diye. Bunun içerisinden bir tanesi eski, bir tanesi yeni. Renklerine bakarsak net anlarız burayı. Biraz renkler çıkmış mı? Çıkmış aslında. Yani koyu renkli olanlar eski, işte kırmızı renkli olanlar açık. Şöyle diyelim. Bir tanesi böyle ise bir ipliği bu şekilde. Biri böyle, diğer ipliği bu şekilde. O yüzden ben bunu eski yeni dedim. Yoksa bu DNA'nın tamamı eski, bu DNA'nın tamamı yeni gibi düşünmeyin. Birer iplikleri eski, birer iplikleri yeni. O yüzden iki ipliği yeni ifadesi yanlıştır. Buna dikkat. 1, 2 doğru. O zaman cevabımız C seçeneği. DNA'nın replikasyonu sırasında enzimlerden hangileri kullanılır? DNA'mız şu şekilde. Bu DNA arkadaş şöyle açılmaya başlıyor. Karşısında şunu çizdiğimiz zaman şöyle. Buradan açılmaya başlayacak DNA ipliğimiz. Açılma sırasında helikaz enzimi kullanılıyor. Bunlar zor değil, karışık değil. 2 tane 3 tane enzim var zaten burada. Bir keresinde aklınıza tuttuğunuzda iş kolay. Helikaz enzimi, bu arkadaşın yapısı zaten helix. Tamam mı? Yani sarmal yapıya helix deniyor. Helikazsa zaten bak sonu azla bitiyorsa çoğunlukla sindirim enzimidir bu. Helikaz ortadaki şu kısımdaki zayıf hidrojen bağlarını parçalıyor. O zaman DNA helikaz cepte.
DNA ligaz dediğimiz arkadaş ne işe yarıyor? Bunu da şöyle söyleyelim. Bu DNA'nın bu tarafından yeni bir iplik, bu tarafından da yeni bir iplik oluşuyor. Bu kısımda biraz sonra daha detaylı vereceğim. Şimdi biraz karalama gibi yapayım. Burada gençler polimeraz çalışıyor. Polimeraz ama DNA polimeraz çalışıyor. RNA polimeraz değil. RNA polimeraz protein sentezinde görev alacak. O şimdi bir dursun. Şimdi yeri yok. DNA polimeraz burada kesintisiz olarak çalışıyor. Bu tarafta DNA polimerazı artı bir de DNA ligaz çalışıyor. Şöyle parçacık parçacık halinde Okazaki parçacıklarını birbirlerine birleştiren, araları dolduran arkadaş ligazdır. Bu da görev alır diyeceğim. Bir sonraki soruda daha detaylı olarak bunu göreceğiz. Daha detaylı olarak çizeceğiz gençler. O zaman ne diyeceğim ben buna? 1 ve 2 yapıştır. Devam. Şekilde prokaryot ve ökaryot hücrelere ait DNA moleküllerinin kendini eşlemeleri verilmiş. Yani şurada gördüğünüz gibi prokaryotlarla ilgili halka DNA kendisini tek orijinden sağlı ve sollu nasıl eşlediği, burada ise birden fazla orijin merkezinin olduğu doğrusal bir DNA'nın oluşması verilmiş. Buna göre prokaryot ve ökaryot hücre DNA'larının replikasyonunda görülen farklılıklarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Prokaryot ve ökaryot şeklinde de yazmış. Bir numara replikasyon hızlı ilerler demiş, yanlış olmuş. Burada da replikasyon yavaş demiş, yanlış. Bu tuzak. Burada da net olarak ifade ettim. Prokaryotun daha küçük bir DNA'sı var. Evet. Daha az sayıda nükleotit içeriyor. Tamam. Ancak gençler tek orijinden başladığı için, az sayıda işçi çalıştığı için küçük olmasına rağmen uzun sürer. Buradaki olay uzun sürecek. Bu kısa sürecek ifade yanlış olmuş. Cevabımız A. Diğerlerine bakıyoruz. DNA halkasaldır. Evet doğru. Doğrusaldır. Tamam. Replikasyon bir noktadan başlar. Replikasyon başlangıç noktaları çok sayıdadır. Efendim. DNA molekülü daha kısa zincirlerden oluşur. DNA molekülü prokaryot DNA'ya göre daha uzundur. Söyledik. Kromatin oluşumu gözlenmez. Replikasyon sonrası kromatin oluşumu gözlenir. Bu dediği nedir gençler? DNA'nın etrafına şu şekilde histon protein kılıf örülmesiyle kromatin yapı oluşur. Bu prokaryotlarda var mı? Hayır. Prokaryotların gençler DNA'larında bu bulunmuyor. Genel ifade bu şekilde bulunuyor. Arkelerde bir farklılık var. Şimdi orayı karıştırmayalım durumda. Genel ifade böyledir. Kromatin yapısı prokaryotlarda oluşmaz. Ökaryotlarda oluşur ifadesi doğrudur.
Geldik. DNA'nın eşlenmesi sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi en son gerçekleşir? Kendisini eşleyecek DNA'nın iki ipliğinin birbirinden ayrılması. Bu birinci sırada olacak. Bir, helikazın kullanılması durumudur. DNA'nın şöyle ikisinin birbirinden ayrılması durumu. Şu kısımda helikazın çalışıyor olması durumu. Hemen buraya da yazalım. Helikaz bu şekilde ayırıyor bunu. Bunun yan tarafına gençler, onun renklerini farklı çizeyim size şimdi şöyle. Yeşille çizelim onları. Şimdi yan tarafına şöyle bir iplik oluşuyor. Şu bir yazarsa şöyle bir iplik. Bunun yan tarafına da şu şekilde yeni bir iplik meydana geliyor. Hatta bunları şöyle de yazalım. Şu şekilde. Burada gençler şu kısımda, dur bunları da siyahla yazayım. Şimdi bu DNA'ya 3 üssü DNA dersek şu kısma bir yazsaydık. 3 üssü, bu tarafı 5 üssü. Tabii ki 3 üssü olursa bunun sonu da 5 üssü. Şu tarafta da 3 üssü DNA var. Şimdi bu DNA dediğimiz detaylı konuşalım burada. DNA'lardaki iplikler 3 üssü 5 üssü şeklinde dizilir. Antiparalel dediğimiz olay da budur zaten. Gördüğün gibi 3 üssü 5 üssü 3 üssü 5 üssü şeklinde diziliyor. DNA'nın iki ipliği helikaz tarafından açıldı. 1 numara bu. 2. Sonra ne oluyor? DNA'nın bu iplikleriyle ilgili olarak gençler karşıdan enzimler geliyor ve çalışmaya başlıyor. Bununla alakalı olarak bu taraftan gençler şunun karşısına şuraya ifade ediyorum 5 üssü, bunun karşısına 3 üssü. Şunu da yazalım. Bunun karşısına 5 üssü, bunun karşısına da 3 üssü şeklinde iki tane DNA oluşacak. Gelelim bunların enzimleriyle alakalı detaylı verip çıkalım buradan. Şimdi burada 3 üssü, pardon 5 üssü 3 üssüye karşı oluşan DNA'da hemen DNA polimeraz enzimi çalışıyor burada. DNA polimeraz enzimi gençler 3 üssünün karşısına nükleotit dizebiliyor sadece. O yüzden de buradaki iplik buradan başlayarak yukarıya doğru devam ediyor. Yani bunun yönü alttan yukarıya doğru ve bu ipliğe kesintisiz iplik deniyor. Bir daha söylüyorum bunu. DNA polimeraz enzimi gelir. 3 üssünün karşısına 5 üssüyle ifade ettiğimiz yere nükleotit eşlemesi yapar. Yavaş yavaş yukarıya doğru oluşur. Bu yüzden de DNA polimerazın bu özelliğinden dolayı kesintisiz iplik 3 üssüne karşılık 5'ten başlayarak yukarıya doğru devam eder. Karşı taraf böyle mi oluyor? Hayır. Karşı tarafa ise gençler kesintili iplik deniyor. Kesintili. Neden böyle deniyor? Burada da DNA polimeraz görev alıyor. DNA polimeraz.
Burada da görev alıyor. Yalnız burada gençler diğerinde olduğu gibi tam anlamıyla böyle kesintisiz bir iplik oluşturamıyor. Parçacıklar meydana getiriyor. Şu şekilde, şu şekilde bu parçacıklara Okazaki parçacıkları deniyor. Bakıyor ki aralarda boşluk var. Hemen koşturup gelip oradan ligaz enzimi bu araları birleştiriyor. Buradaki olay da yine aynı, bak DNA'nın DNA polimeraz enziminin özelliğinden kaynaklı 3'ün karşısına madde nükleotit getirebildiğinden dolayı kesintili ipliğin oluşması ise gençler yine aynı şekilde yukarıdan aşağıya doğru gerçekleşecek. Buradaki aşağıdan yukarıya doğru, buradaki de yukarıdan aşağıya doğru. Nasıl tutacağız aklımıza, biraz kafa karıştı diyorsanız buradaki durum şu. DNA ipliği, DNA polimeraz sadece ve sadece 3 üssüne karşı nükleotit yerleştirebiliyor. Bu yüzden dolayıdır ki 3 üssüne karşı burada da 3'ün olduğu yerde, burada da 3'ün olduğu yerden hikaye başlayacak. İlk bölüm 3'ün olduğu yerden başlar diye aklımızda tutabiliriz. Nükleotitlerin hidrojen bağlarıyla birbirine bağlanması ve 3 boyutlu yapının oluşması. Bu sonuncu. Diğerleri arada olduğuna, neden arada ona bir bakalım şimdi. Neden diğerleri arada? Azotlu organik bazlara pentoz şekerlerinin bağlanması, yani nükleotit oluşmasından bahsediyor. Yeni DNA zincirinin oluşması, müthiş bir çeldirici, ikisinin arasındaki farkı söyleyeceğim. Nükleotitlere fosfat eklenmesi. Bak bu arkadaş ile bu arkadaş nükleotit oluşturma aşamasında, o safhada. Bu arkadaş ise daha başlangıçta, birbirlerinden kopmada. Doğal olarak bunlar hemen yarıştan elendi. Kaldı elimde B ve D. Şimdi ikisinin arasındaki farkı söyleyeyim. D'de ise yeni DNA zincirleri oluşuyor. Evet, zincirleri oluşturduk. Ama B'de diyor ki bu DNA zincirlerini birbirlerine bağlayarak şu şekilde birbirlerindeki bu sarmal yapının oluşmasının sebebi nedir? Şu şekilde. Bunun sebebi aradaki hidrojen bağlarıdır. Bundan dolayı olur. O zaman iplikler oluştu. DNA haline, DNA formatına dönüşmesini sağlayan bizde nedir? Zayıf hidrojen bağları. O zaman en son bu gerçekleşir. Çünkü soruda bize en sonu soruyor. Bu kısım gençler biraz kafanızı karıştırmış olabilir burası. Biraz detay bir durum. Gerçek sınavda böyle bir şey gelir mi? Bence gelmez. Ama bilmekte fayda var. Aralarda sınav sorularına falan denk geliyor. Hangi yönde başlıyor? DNA antiparalel nasıl oluyor? Hangi enzimler var? Bütün detay bu. Hikaye bu. Bunun etrafında gürültü patırtı kopartılıyor yani. Şekilde DNA'nın kendisini yarı korunumlu semi konservatif olarak eşlemesi verilmiş. Bak burada maviler var. Yan tarafına ne gelmiş? Çok net olarak da vermiş. Bu kırmızı diyelim buna. Kırmızılar yanına koymuş. İşte çürüğü de denilebilir. Buna konmuş. Bu DNA molekülünün kendini eşlemesiyle ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir? 1. Tüm eşlemeler sonunda N14'lü nükleotit taşıyan DNA zinciri sayısı aynıdır. Bakalım aynı mı? Birinci eşleme şu birinci nesil gençler. Bu da ikinci eşleme. Birinci eşlemede bir tane burada, bir tane burada. Toplamda iki tane mavi var.
İkinci eşlemede de toplam 2 tane mavi var. O zaman N14'lü dediği de mavi olduğuna göre yapıştır. Her eşleme sonucu N15'li zincir taşıyan DNA sayısında artış olmuş. Birinci DNA'da, birinci eşlemede 1, 2 tane varmış kırmızılı DNA. İkincide ise 1, 2, 3, 4 tane varmış. O zaman 2'ye 4 olduğundan dolayı artış ifadesini doğru kabul edeceğim. Doğru mu? Bak N15'li zincir taşıyan DNA dediği için bunları da almak durumundayım. Değil mi? Bunlar N15'li de taşıyorlar. Bunları da mecburen burada almak durumundayım. Her eşlemede melez DNA sayısı artar. Zaten bu her filan böyle bu işler biraz şüpheyle bakacağız. Melez DNA nedir hocam? Melez DNA dediğimiz budur gençler. Bir ipliği 14'lü, diğer ipliği 15'li olan arkadaşa, bu arkadaşa melez DNA deniyor. Birincide kaç tane melez var? 2. İkincide kaç tane melez var? Şu melez, bu da melez. Yine 2. O zaman bu ifade yanlış. Eşlemeler sırasında ortamda kullanılan serbest deoksiribonükleotitler N14'lüdür. Bakalım şimdi sayısı kimin artıyorsa ondan olacak. Kimin sayısı artmış burada gördüğünüz gibi N15'lilerin. Bak başlangıçta 2 tane varmış. Sonra ise sayı gitgide artmış değil mi? 6 taneye kadar çıkmış. O zaman N14'lü değil, ortamdan alınan N15'li olacak. 5. Üçüncü nesil DNA zincirlerinde. Üçüncü nesil burada var mı? Hayır yok. O zaman bir üçüncü nesil yapmamız lazım. Üçüncü nesil yaptığımızda oraya sığmayacak. Şu tepeye yazayım ben. Üçüncü nesil yapıldığında gençler şöyle hesaplanır. 2 üzeri 3 eşittir 8 tane DNA oluşması lazım. Bu 8 tane DNA'nın gençler 2 tanesi melez olacak. Geriye kalan 6 tanesi ise ortam neyse o. Ortamın ne olduğuna karar vermiştik. N15. O zaman N15'li olacak. N15 diyeyim ben buraya. N15. Ya da biz buna ağır DNA diyoruz. Şimdi devam. N14'lü nükleotitlerin N15'li nükleotitleri oranı 1 bölü 7'dir. Bakalım şimdi önce N14'lüleri bulalım. Şöyle N14 bölü N15 dediğimiz için. N14'lünün sayısı nedir? 2'dir. Melezlerin içinde var sadece gördüğün gibi. Başka var mı? Başka yok. O zaman buraya 2 diye yazdım. Bölü. 6 tane buradan çarpı 2 12. 2 tane de şuradan gelecek 14. Nasıl oldu hocam ya? 6 tane şu tipsizden var. Hepsinde ikişer tane olduğu için çarpı 2 12. Melezlerin içinde de birer tane var. Onu unutma. Ne etti? 14. 2 bölü 14 o da bize 1 bölü 7 sonucunu verir. Doğru mu demiş? Doğru demiş. Aferin ona. O zaman 1, 2 ve 5 doğru cevabımız olacak C seçeneği. Çok karışık değil. Yeni öğrenenler için söylüyorum. Hatta basit bir durumdur bu. Bunun bilinmesi.
Kafa karıştıracak bir durum da yok burada. Bir kere anladığınız zaman aa buymuş diyeceğiniz bir durumdur. Yani burada N14'te N15'ti, yok ağır yok normal falan kafa karıştırmasın. Mantığı çok çok basit. Ortamdan gelecekleri eklemiş buraya. Gördüğünüz gibi ona göre mantık yürütmüş. Algılamadıysan soru bir daha hemen bir daha çözer iseniz bunun öncesinde ilk dinleyenler için kafa karıştıracak bir durum yok yani. Basit. DNA replikasyonunda enzimler, bak gördün mü gene aynı enzimle alakalı bir soru. Hem de kim sormuş gördüğün gibi gerçek sınavda çıkmış. Hidrojen bağlarını kırarak kırmak ikili sarmal yapının açılmasını sağlar. Kırmak kim yapıyordu ortadaki kısmı? Helikaz. Helikaz. Bak sonu az. Sindirim enzimi. Helikaz ortadakileri parçalıyordu. Helix yapısını parçalıyor. Helikaz ismi oradan gelmiş zaten. DNA parçacıklarını birbirlerine bağlayarak DNA zincirinin oluşmasını katalizler. DNA parçacıklarını birbirlerine bağlıyor. Bak parçacık lafı var burada, gördün mü? DNA polimeraz mı diyeceğim? DNA ligaz mı diyeceğim ben bu işe? Bundan dolayı kafan karışabilir. Kafayı karıştıracak bir durum yok. Parçacık. Ne parçacığıydı bu? Okazaki. Okazaki'yi vermiş olsa işin daha da kolay olur. Bununla bunun arasında. Ama parçacık dediği için gençler burada ne var? Ligaz var. Diğerine bakalım. Nükleotitleri birbirlerine ekleyerek DNA sentezini katalizler. Nükleotitleri ucuca ekleyen de kimdi? DNA polimeraz. Polimeraz. İkisini birbirine karıştırdığında parçacığı hemen buradan yakala. Kırılmayı hemen yakala buradan. O zaman cevabım ne oluyor? Helikaz, ligaz ve polimeraz, yani B seçeneği doğru cevabım olacak. Bak normalde sorulan soru bu işte. Enzimlerle alakalı hikaye. 3 üssü 5 üssü falan soruyor mu? Sormuyor adam bize, sormaz da. Ama dediğim gibi kitaplarda gelir yani. Karşına çıkar, moral bozmasın. Ben de bunu bilmiyordum. Akif Hoca da bunu anlatmadı durumu olmasın yani. Anlattık. Ağzımız yorulmadı yani. Geldik son soruya. Bir ökaryot, diğeri prokaryotik hücreye ait. Aynı uzunluktaki iki DNA molekülünün kendini eşleme hızları karşılaştırıldığında ökaryotik hücreye ait DNA'nın kendini daha kısa sürede eşleyebildiği tespit edilmiştir. Bunu biliyoruz değil mi? DNA'larla alakalı olarak helikaz olan arkadaş, yani normal olan, uzun olan DNA ya da ökaryotik DNA, ökaryotik DNA'nın hızlı olduğunu söylüyor. Zaten biz biliyoruz. Bu durumun nedeni ne ola gerek diyor.
Bu durumun nedenini az önce söyledik. Neydi? Orijin sayısı fazla, işçi sayısı fazla. 1. Ökaryotik hücrede DNA polimerazın nükleotit ekleme hızının prokaryotik hücrelerdeki yüksek olmasından kaynaklanır. Böyle bir şey dedik mi gençler? Ağzımızdan böyle bir şey çıktı mı? Dedik mi yani? Ökaryot hücrelerdeki polimerazlar maşallahı var. Prokaryotlardakinden tükaka kötü çalışıyorlar. Böyle bir durum var mı? Hayır. Asla böyle bir şey söylemedik. DNA polimeraz candır. Her yerde %100'ünü verir. Bütün sahalar. 2. Ökaryotik hücrelerin DNA'sında birden fazla replikasyon orijini, yani inşaat, şantiye alanı, değil mi? Prokaryotlarda bir tane orijin var iken, şantiye alanı var iken DNA ise, pardon, ökaryotik DNA ise daha zengin olduğu için daha uzun olmasına rağmen bir sürü şantiye alanı kuruyor ve kısa sürede bu işi hallediyor. Yoksa işçilere laf atmıyoruz. Aynı. Ökaryotik hücrede kromozomun doğrusal, prokaryotik hücrede ise halkasal şeklinde düzenlenmiş olması. Bilgi dibine kadar doğru, ancak bizim aradığımız bu mudur? Sebep bu mudur? Hayır değildir. Doğal olarak gençler burada bu dediğimiz halkasal doğrusalı bilip artı neden hızlı olduğunu da bunun söylenmesi lazım. Tek başına sadece bu halkasaldır, doğrusaldır. O zaman 3 de seni burada yamultabilir. Hemen bu 2-3'e gidebilir soru. Yamulmayacaksın orada. O halkasal okey. Bu doğrusal. Sebep bu değil. O doğrusal olsaydı da yine tek orijin olsaydı yine yavaş olacaktı. Burada bilmemiz gereken durum orijin, yani çalışma sahası, şantiye alanı doğrusal olan da daha fazladır diyeceğiz. O zaman cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak diyeceğiz gençler. Bu peki bir tık zor diyebiliriz yani. Çok zor bir soru değil ama bir tık zorlamış yani. Bilgi açısından zorlamış diyebiliriz. Yine 5 üssü 3 üssü filan durumu söz konusu değil. Bence güzel sorular bunlar. Buradaki testteki sorular. Bir tanesinin cevap anahtarı gözden kaçmış. Onun haricinde diğer sorular bence kıvamında tutturulmuş, absürt soru falan değiller yani. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hadi bakalım, bay bay.